Konuşacağız. Bunları konuşmak üzere de Doktor Tuğberk Çitilci bizlerle birlikte olacak. Tuğberk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Gizem Hanım hoş bulduk. Sağlıklı günler dilerim.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi ilk etapta bu teknoloji hisseleri tabii ki çok tartışıldı. Ben bunlarla ilgili görüşlerinizi sormak istiyorum. Kimisi diyor ki değerlemeleri çok yüksek. Kimi diyor ki öyle değerlemeye bakmamak lazım. Başka çarpanlar var bakmamız gereken. O kadar da değerli değil, daha gidecek yeri var. Şimdi mevcut konjonktürde salgının etkisiyle teknolojinin daha da ön plana çıktığını gördük ama artık bir doyma noktasına geldi mi? Siz ne düşünüyorsunuz özellikle teknoloji şirketleriyle ilgili?
Önce fiyatlama tarafından bakalım. Şu anda S and P beş yüz Amerika'nın beş büyük hisse senedi, yani bunun içine Apple da dahil, S and P beş yüz endeksinin ağırlığını yüzde elli dördünü oluşturuyor. Bu daha önce bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılında olmuştu. Onun için yatırımcılar tarafında acaba değerlemeler çok şişti, doksan dokuz iki bin dönemindeki gibi bir balona mı gidiyor şeklinde, ama o şekilde fiyatlama dinamiklerinde bir emare bulunmuyor. Çünkü Apple şu anda Mart'ta altmış dolardan başladığı hareket yüz kırk dolara doğru geldi. Oradan bir düzeltme yaptı. Şu anda da yüz on dolar üzerinde pozitif olarak kalıyor. Analistlerin hedef fiyat ortalamaları yüz otuz ile yüz elli dolar arasında. Ama burada Apple'ın arkasındaki teknoloji hikayesine odaklanmak gerekiyor. Virüs teknolojiyi A'dan Z'ye şekillendirdi. Virüs kaynaklı olarak kandaki oksijen seviyesinin ölçülmesi şeklinde bir teknoloji eklendi. Ama bu virüs etkisi olmasaydı Apple Watch'ta aslında çok da fazla bir yenilik yoktu. Burada sorulması gereken, insanlar neden Apple almak için bu kadar istekli? Çünkü gelişmekte olan ülkelerde Apple marka değerinden dolayı bir sınıf atlama aracı. Yani zenginle fakirin kendini eşitleyebildiği nadir ürünlerden bir tanesi. Dolayısıyla bu işin bir sosyolojik boyutu var. Bu sosyolojik boyut devam ettiği zaman da Apple'daki hikaye de devam edecek. Çünkü bir analiz tarafından değerlendirdiğimizde şirket nakit zengini, ürün gamı geniş, talebi biliyorsunuz, satış fiyatını biliyorsunuz, karlılığı biliyorsunuz. Bir analistin uzun dönemde seçebileceği ne kadar pozitif faktör varsa Apple hisse senedinde giriyor. E, ilave olarak Apple bir donanımla yazılımda öyle ilginç çapraz satışlar yapıyor ki A'dan Z'ye bütün ürünlerde bunun fırsatını yakalıyor. Şimdi yeni rakibi e, servis gelirlerinde Amazon Prime oldu. Ki geçmiş dönemlerde Apple sürekli Amazon'la e, negatif yönde kıyaslanırdı. Amazon Prime'ı taklit ediyor ama son fiyatlama ve servis abonelikleriyle sanki Prime'ın bir tık önüne geçti. Ki zaten servis gelirleri de Apple için önemli. Çünkü yıllık elli milyar dolar tutarında bir büyüklükten bahsediyoruz. Ve dünkü açıklanan Apple One servis hizmetleriyle beraber de bu servis gelirlerinin Apple tarafında yıllık yüzde beş ile yüzde yedilik bir büyüme artışına gitmesi bekleniyor.
Peki Tuğberk Bey, hisse senetleri piyasası açısından bundan sonrasında e, teknoloji hisselerinin katılmadığı bir ralli düşünebiliyor musunuz? Olabilir mi böyle bir şey? Yani mümkün olur mu anlamında soruyorum. Az önce bahsettiniz zaten en büyük, e, en değerli şirketler olması hasebiyle şu an endekslerde de çok ciddi bir ağırlığa sahipler.
E, bu durum ancak şu koşulda gerçekleşebilir. Aşı korumayı sağlar, aşı gündemimizden çıkar. Endeksteki diğer hisse senetleri virüsle beraber toparlanmaya başlar. O zaman teknoloji hisseleri geri planda kalabilir. Ama şu anki dinamiklerde teknoloji odaklı hisse senetlerindeki endeksleri sürükleme hikayesi devam edecek diye düşünüyorum.
Peki bir taraftan Tuğberk Bey, önümüzdeki dönem itibariyle tabii ki faizler de çok tartışılıyor bu tüketim eğilimi açısından. Bank of America Merrill Lynch'in her zaman olduğu gibi fon yöneticileri anketi tamamlandı. Bu noktada faizleri sizce ne yukarı taşır diye sorduklarında en yüksek payı az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi aşının bulunması diye cevaplamışlar. E, ardından da yine faizleri yükseltmeye en fazla katılımcı enflasyon olarak cevap vermiş. Siz bu hikayenin e, neresine katılıyorsunuz özellikle? Aşı neleri değiştirebilir faizler açısından ya da enflasyondaki değişim e, faizlerin oranını etkileyebilir mi sizce?
Aşı bütün dinamikleri değiştirebilir. Çünkü aşı Fed'in bilançosunu küçültmesini, para politikasını şekillendirmesine, buna bağlı olarak domino etkisiyle Fed'in para politikasındaki değişikliğin Avrupa Merkez Bankası ve diğer önemli merkez bankalarıyla beraber bütün finansal sistemi yeniden şekillendirmesini tetikleyebilir. İlk öncelik aşı. İkinci olarak da evet enflasyon, fakat enflasyon şu anki öncelik değil. Virüs devreden çıkacak, sonra Fed bugünkü kuvvetle muhtemel mesajını verebileceği ortalama enflasyon hedeflemesine değinecek ve para politikasını da buna doğru şekillendirecek. Ama öncelikli olarak bu e, virüsteki durumdan piyasaların ve insanların kurtulması gerekiyor.
Peki bugün itibariyle çıkabilecek toplantıdan siz ne bekliyorsunuz? Nasıl bir fiyatlama etkisi söz konusu olabilir?
Powell kuvvetle muhtemel yine güvercin kalmaya devam edecek. Ortalama enflasyon hedeflemesine ilişkin yönlendirmede belki biraz detay verebilir. Çünkü geride bıraktığımız aylarda Amerika tarafında çekirdek enflasyon bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri en sert yükselişlerini gerçekleştiriyor. Demek ki orada çekirdek tarafta bir toparlanma var. Ama Powell'ın veyahut da Fed'in para politikasını değiştirmesi için henüz enflasyon etkisi için erken. Virüs etkilerinden bahsettikten sonra enflasyona biraz daha değinip ileri yol haritasındaki bazı sinyalleri verebilir ama yine konuşmasında kuvvetle muhtemel virüs kaynaklı ekonomik aktivitenin zayıflığı, toparlanmak için Fed'in ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğu şeklinde mesajlarını takip ediyor olabilir.
Peki bu noktada faizler artış göstermesi beklenmese bile, diyorum ki mesela noktasal grafikte böyle bir değişiklik görmedik. Siz bu noktada varlık alımlarında tutarın artmasını bekler misiniz? Son dönemde yavaşlamıştı. Hem böyle enflasyon nasıl yaratılacak?
Zaten Fed'in bilançosu yedi trilyon seviyesinde dalgalanıyor. Çok fazla bir bilanço tarafında artış yok. Sanki Powell'ın düşüncesinde şöyle bir yaklaşım olabilir. Amerika tarafında devreye alınabilecek teşvik paketi. Eğer Cumhuriyetçilerle Demokratlar anlaşabilirse Fed'in ilave varlık alım yapmasına ihtiyaç kalmayacak. Kuvvetle muhtemel Powell da bu teşvik paketini bekliyor. Eğer teşvik paketi çıkarsa Fed'den ilave adım gelmez. Ama diyelim ki seçim döneminden dolayı Cumhuriyetçiler, Demokratlar anlaşamadılar. Fed o zaman mutlaka varlık alım programında devreye girmesi gerekecek. Ama sizin de dediğiniz gibi enflasyon yaratma konusunda bir de üzerine virüs eklendiğinden dolayı Fed'in ve Powell'ın işi oldukça zor.
Tuğberk Bey, çok teşekkür ediyorum yorumlarınızı bizlerle paylaştığınız için. Evet, G C M Menkul Değerler Araştırma Müdürü Doktor Tuğberk Çitilci'den de görüşlerini aldıktan sonra piyasa masasının burada sonuna geliyoruz. Kısa bir aranın ardından Açıl Sezen Yatırım Kulübü ile karşınızda olacak.